Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, TurkNet'in basın toplantısındayız. TurkNet bu basın toplantısında Özgür İletişim adını verdiği yeni bir internet paketi duyurdu. Yanımızda da bununla alakalı bilgi almak için TurkNet Genel Müdürü Cem Bey var. Cem Bey merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle bir internet kullanıcısı olarak sunumunuzdan ve yeni internet paketinizden etkilendiğimi söylemeliyim. Sunumun ilk başında Türkiye'de yaşayan kullanıcıların internet paketleriyle alakalı yaşadığı sorunlardan bahsettiniz. İsterseniz bunu bir de sizden duyabilir miyiz?
Tabii. Biz bu yeni paket çıkartırken gerçekten sektörün gelenekleri ve gerçekleri ve sıkıntılarına baktık ve birkaç tespitimiz oldu. Çok anlayamadığımız, müşteri dostu olmadığını düşündüğümüz uygulamayı gördük. Bunların arasında taahhüt anlayışı oldu. Sürekli 24 aylık taahhütlerle tüketici operatörle bağlanıyor ve bir şekilde o taahhüt kurulduktan sonra işletmeci ile tüketici arasında asimetrik bir ilişki kuruldu. Tüketicinin aslında işletmeciden hizmet almak zorunda olduğu ve o yüzden çok şikayetçi bir türlü olamadığı ya da bir çözüm arayamadığını gördük. Bunun yanlış olduğunu düşünüyoruz ve internet felsefesi ve dünyasına aykırı olduğunu düşünüyoruz. Bunun dışında her ne kadar çok yüksek hızlar sürekli konuşulsa da asıl AKN'lerden dolayı, bu kullanım alanlardan dolayı asıl hızların hiç kullanılmadığı, çünkü çok hızlı bir şekilde oradaki kullanım kotaları veya ayrılan paketlerin dolduğu ve hızların düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla hızdan ziyade gerçekten çok dolu bir paket, bir AKN olması gerektiği, dolu dolu kimsenin bir sınırı vurmayacağı bir paket oluşturmak istedik. Ayrıca çok ekstra ücret odaklı, ek paket odaklı bir yaklaşım görüyoruz. Yani bir üst hıza geçin, bir ekstra dakika alın, kullandıkça ödeyin, sürekli ekstra bir paraların ve ay sonunda gelecek fatura ya da ödenecek faturanın ne kadar ödeneceğinin hiç bilinmediği ve her ayın değiştiği bir ortam görüyoruz. Bunu da müşterileri rahatsız ettiğini gördük. En sonda bir netlik, şeffaflık eksikliği olduğunu görüyoruz. Yani sürekli farklı kampanyaların döndüğü, her geçen gün yeni kampanyaların olduğu, eski kampanyaların birden kaybolduğu, kimsenin bilmediği bir yerlerde de kampanyaların ortaya çıktığı ve tam olarak o kampanyayla ne elde ettiği, ne elde etmediği, iyi bir kampanyada mıyım, kötü bir kampanyada mıyım, sürekli bir tarife mühendisliğinin yapıldığını görüyoruz. Biz burada çok daha net ve anlayışlı, tek bir paketle, iyi bir fiyatla ve değişmeyen fiyatla bambaşka bir deneyim yaşatmaya çalışıyoruz. Ve burada çok yüksek AKN, 150 GB, 1000 dakika her yöne telefon görüşmesi içeren doya doya kullanılabilecek bir görüşme sağlıyoruz. Herhangi bir taahhütü aramıyoruz. Dolayısıyla tüketici bizden iyi hizmet almadığı anda vazgeçme özgürlüğüne sahip oluyor ve her şeyin çok daha net ve şeffaf olduğunu inanıyoruz ve doğrusu bunun olduğunu düşünüyoruz.
İsterseniz bu Özgür İletişim adı verdiğiniz yeni paketin tüm detaylarını bir sizden dinleyelim. Tam olarak hızı, adil kullanım kotası ne kadar oldu ve fiyatıyla alakalı.
Yani şu anda o bölgede sunabileceğimiz en hızlı hizmeti sunuyoruz. 16 megabit olabilir, 20 olabilir, 24 megabit olabilir. Fiber alanlarda daha da yüksek olabiliyor. Ve herhangi bir taahhüt aramıyoruz. 150 GB AKN sunuyoruz ve bizim arzumuz, çabalarımız ilerleyen aylarda olabildiği bunu daha da yükseltmek. Şu anda zaten ortalama AKN şu anda yürürlükteki sektörün gerçeği 50, 150 bunun çok üstünde ama sürekli bunu artırmayı da çabalıyoruz. 1000 dakika her yöne arama sunuyoruz. Cebe doğru, evlere doğru. Bunda çok dolu bir paket olduğunu inanıyoruz. Ve yine herhangi bir taahhüt olmadan aylık 59.99 TL tüm vergiler dahil bir paket sunuyoruz.
Bazı tüketicinin kafasında şöyle bir soru işareti olabiliyor. İşte şu anda 59 lira bu paketin fiyatı olarak lanse ediliyor ama ben bu pakete geçtikten sonra ileride bir fiyat değişikliğiyle karşılaşır mıyım gibi problemler ortaya çıkabiliyor. Bu konuda TurkNet'in duruşu nedir?
Şimdi biz yani taahhütsüz yaklaşımımızla tamamen zaten her gün sadece fiyat itibariyle değil, sunduğumuz hizmet kalitesi, şebekenin kalitesi, teknik kalite, hizmet anlayışında müşteri memnun etmek zorundayız. Müşteri memnun etmediğimiz anda müşterinin bizden hizmeti kapatma ve başka bir yere geçme özgürlüğüne sahip. Dolayısıyla bizim arzumuz değil fiyatı artırmak, daha da aşağı indirmek ama ne olursa olsun her geçen gün iyi bir rekabetçi ve çok iyi bir fiyat sunmak zorundayız. Çünkü o fiyat rekabetçi olmadığı anda müşterilerin bambaşka hemen taahhüt olmadığından hizmetlerini başka yere kaydırabileceğine inanıyoruz.
Peki şu anda bugün lanse ettiğiniz paket halihazırda kullanılabilir şekilde mi? Yani şu an bugünden itibaren kullanıcılar bu pakette başvurularını yapabiliyorlar mı?
Evet, şu anda www.turknet.net'ten bu paketi hemen satın alabiliyorlar. Çağrı merkezimizi de arayıp 0850 288 80 80'den de alabiliyorlar. Satışa sunuldu ve hemen abone olabiliyorlar. İstedikleri zamanda kapatabiliyorlar. Bu hizmeti sunmaya başladık.
Peki Cem Bey, çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgiler için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.